Merhabalar arkadaşlar. Bugün rulette şansımızı deneyeceğiz. Kasamız 5090. Arkadaşlar ruletin bir taktiği vardır. Ben bu taktik üzerinden oynuyorum her zaman. Mesela örnek veriyorum. Tabii kasana baz alarak oynarsın. Mesela diyelim en son ne atmış? Kırmızı. 10 liraya atıyorsun kırmızı. Ne geldi? Siyah. Siyah 20 atıyorsun bu sefer. Ne geldi? Siyah geldi. Bu sefer 40 oldu. Aldın. Siyahtan devam ediyorsun. 10 basıyorsun siyah. Hızlı hızlı. Kırmızı geldi. Kaybetme şansın 0. Böyle. Yine siyah geldi. Bu sefer ne yapıyorsun? 2 katı katlaya katlaya gidiyorsun. 40 basıyorsun. Siyah. Yine kırmızı geldi. Bu sefer kırmızıya 80 basıyorsun. 40, 50, 60, 70. Kaç oldu? 70, 80. Bakalım ne geliyor? Aynen öyle. Kırmızı. Arkadaşlar bu şekilde kaybetme olasılığınız 0. Yani kaybetme olasılığınız hiç yok. Kasa 5110. Yani her gün ben bu şekilde kazanıyorum. En son ne attı? Kırmızı. 10 TL basıyorsun. Hızlı geçiyorum. Alıyorsun. Tekrar tekrar. 10 basıyorsun. Ne geldi? Siyah mı? Ama bunu yapabilmeniz için kasanızın yüksek olması gerekiyor. Veya düşükse mesela örnek veriyorum kasanızda 1000 lira mı var? 1000 lira varsa yine 10 lirayla oynayın. 5 lirayla oynayın. Bu meblağı yükselttiğiniz zaman batarsınız direkt. Bu sefer siyah 20 atıyorum. Bakalım. 3 geldi. Bir katlaya katlaya gidiyorum arkadaşlar. Kırmızı geldi. Kırmızıya 40 lira atıyorum. Yani sürekli katlaya katlaya. Ne geldi? Kırmızı. Aynen bu şekilde arkadaşlar. Yani bu şekilde kaybetme olasılığınız yok arkadaşlar. Mesela 5090 ile başlamıştım. Şu anda 5130'dayız. En son ne attı? Kırmızı. Atıyorsun. Hızlı basalım. Siyah geldi. Siyah 20 atıyorsun. Bekleyelim. Kırmızı geldi. 40.
Aynen bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar birinci seriyi çok atıyor. Birinci seriyi şöyle double attı. Ortayı hiç atmadı. Ortayı hiç atmadı. Arkadaşlar maksimum 10 TL basabiliyoruz oyuna. Ne yapalım? Biraz yükseltelim arkadaşlar. 50 diyelim. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bunu kasanız yüksekse yapın. Eğer ki kasanız düşükteyse yani ona göre oynayın. Yoksa direkt kaybedersiniz arkadaşlar. Ben yıllarımı verdim. 50 TL aldık. Tekrar 50. Yine aldık 50 TL. Güzel, yani her gün buradan 300-500 alırsınız arkadaşlar. Belirli bir paranız olsun. Her gün katlaya katlaya gidersiniz. Tekrar 50 diyorsunuz. Ta ki ne zamana kadar? Siyah atana kadar. Siyah attığı zaman iki katını siyah basıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu taktik hiçbir zaman yanılmaz arkadaşlar. Yine aldık. Mesela 5290, şu anda 200 lira karım var benim. Yine basıyorsunuz arkadaşlar. Siyah geldi, evet. Bu sefer siyah basıyorsunuz arkadaşlar. Siz siyah bastığınızda da kırmızı gelirse katlayarak kırmızıya basıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o şekilde. 100 bastık siyah, 200 aldık şimdi. 5340. 400'e tamamlayalım, bırakalım 400'e. 50 basalım siyah. Ne geldi? Siyah. 10 lira daha alalım yeter. Arkadaşlar nerede duracağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Kırmızı geldi. Kırmızıya bu sefer 20 basıyoruz. Siyah geldi. Siyah 40 basıyoruz.
Arkadaşlar tamam, bakiyemize bakıyoruz şu anda. 5400 tam istediğimiz gibi. Yeterli arkadaşlar. Yani bu oyunda nerede duracağınızı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Her gün alacaksınız, çıkacaksınız. Arkadaşlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Arkadaşlar kanalımızı yeni kurduk. Destek çıkarsanız takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Hayırlı akşamlar, kendinize iyi bakın.